Onlar şimdi kendilerinden küçük gençlere anlatıyorlar. Hizmet ediyorlar. Ta gelmişler oralara. Hatta Aşkın Ali amcan e, sizin oraları çok gezmiş.
Evet.
Efendim, abi diyorlar müsebbibi sensin. Ama biz gidemedik. Onlar gitti, ben gittim, kabul ettim. Evet, garip kalmış cümle Türkler ayağa kalkmanı bekler. Dallar burada, hani kökler? Kökler siz, sizi kastediyorum, oraları kastediyorum. Tekrar edelim mi? Garip kalmış cümle Türkler ayağa kalkmanı bekler. Dallar burada. Bizler, dal.
Evet.
Biliyorsun. Hani kökler? Kökler oralarda. Ama kim orayı andıysa, kim oradan bahsettiyse ona ırkçı dediler, ona Turancı dediler. Eğer Türk dünyasını tutup ayağa kaldırmak ırkçılıksa, oradaki insanlarımıza yardım etmek, onların nefes almasını sağlamak. Eğer ırkçılıksa ben ırkçıoğlu ırkçıyım. Eğer Turancılıksa Turancıoğlu Turancı, ne derse desinler, ben oyum. Dallar burada, hani kökler? Kökümüzle barışalım. Barışalım da nasıl barışalım? Oradan geleni buraya bırakmıyorlar, buradan gideni oraya bırakmıyorlar. Barışalım, fazilette yarışalım, Çin Seddi'nde buluşalım. Türk gençliği, Türk gençliği. Bunları anlattım ben hep Türk gençlerine.
Hiç kokmuyordu ben içeri girdiğimde. Evet. Hiç kokmuyordu.
Tabii bundan sonra siz de oralarda anlatacaksınız.
Kızartma çok kokuyor.
Çöksün düşmanların tuğu, yarılsın zulümün ağı, şaha kalksın Tanrı dağı. Tak denkri diyorsunuz ya siz.
Evet, Tanrı. Han.
Şaha kalksın, ayağa kalksın Tanrı dağı, Türk gençliği, Türk gençliği. Yarınlara medeniyet, torunlara büyük devlet, böyle olur hüsnü niyet, Türk gençliği, Türk gençliği. Evet. Sen yurdumun evladısın, sen Türklüğün sıradısın, sen Muhammed ümmetisin. Türk gençliği, Türk gençliği. Cümle yüzsüz arsızlardan, hayatı manasızlardan, uzak dur hayasızlardan. Türk gençliği, Türk gençliği. İnsan ki şöyle olacak. Ruhu yüce, gönlü alçak, ahlak, şeref, şan dolacak. Türk gençliği, Türk gençliği. Sensin yarınlara önder inşallah. Biz ölünce sensin gönder. Bize de Fatiha gönder. Türk gençliği, Türk gençliği.
Şen Ozan'dan bunca kelam hem mektuptur hem de ilam. Sana sonsuz gele selam Türk gençliği, Türk gençliği. Hep böyle konuştuk. Hep işte şahitlerimiz var. Allah şahit. Ve artık yaşımız yetmişe gidiyor. Ama ölünceye kadar devam edeceğiz. Allah sizlerin de bahtını yolunu açık eylesin. Siz de aynı şeyleri yapın. Kim ne derse desin. Hiç kim